Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Komple Sistem adını verdiğim yeni bir çalışmayı sizle paylaştım. Belki bu videonun altına da paylaşacağım. Bunun değerini iyi bilmek lazım. Şu anda yaptığım yatırımı aynısını siz de yapabilirsiniz. Elimdeki bütün araçları paylaşıyorum. Hem de ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Faydalanmanızı rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar trinvesting.com sitesini açtık. Oradan teknik analizler kısmına geldik. Burayı da kullanabileceğiniz gibi şurada bir teknik özet var. O da gayet aslında güzel. Şuradaki dakikaları kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben genellikle şunu yapıyorum. Birinci sütuna 1 dakikayı, ikinci sütuna 5 dakikayı koyuyorum. Çünkü ikisi benim için önemli. Şunlar önemli değil. Aylık aylık bir şekilde bile yapabilirim. Burada çiftleri kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Toplam 12 tane seçebiliyorsunuz. 2, 4, 6, 8, 10, 11 oldu. Benim sık yaptığım çiftlerden bakalım başka bir tane daha seçebiliriz. Ne olabilir? Şu olabilir örneğin. Onaylıyorsunuz ve çıkıyor. Şimdi burada Euro dolarda ben genelde yatırım yaptığıma göre 1 ve 5 dakikada şu an pek birbirini tutmayan hadiseler var. Birbirini tutan çiftlere bakıyorum. Euro GBP Pound. Başka bu var. Pound Amerikan doları diye. Şimdi bir de MT4'ümüz var. Pound Amerikan dolarında zaten şu anda ne diyordu orası? Al diyordu. Burası da al diyor ama nedense trend aşağı ve indikatörlerden bir tanesi satış gösteriyor. Euro dolar bir tazeleyelim. Oturum açmadığınız için oturum da açabilirsiniz, kayıt olabilirsiniz. Tekrar şey yapıyor, başa atıyor. Tekrar düzenleyelim. 1 dakika ve 5 dakika. Şunlar önemli değil. Günlük olabilir örneğin. Tekrar açtık.
Bu çifte bir bakabiliriz. Şu çifte bir bakabiliriz. Niye göremedik burada? Nötr. Güçlü al diyor burası. Şu an. Şimdi şu kesişme de başladığı için tehlikeli buluyorum. Az sonra arkadaşlar bir açıp tekrardan çift bakacağız. Evet, Amerikan doları, Kanada doları, yatırımcılar da tacirler dediğimiz alım yönünü tercih etmişler. Amerikan doları, Kanada doları alım olarak sinyal veriyor şu an. Investing.com'a gittiğimizde güçlü al var. Burada da nötr var şu an 5 dakikada. Buraya bir denemek istiyorum arkadaşlar ve ilk adımı bu şekilde atıyoruz. Bu arada bitmiş pozisyonlarımız bunlar. Kazandı ağırlıklı olduğunu görüyorsunuz. Açık pozisyonları açtık şu anda. Ve saniyelerimiz işlemeye başlıyor. 60 saniyelik yatırımları yapıyorum ben. Kısa vadeli denen, bazı sitelerde turbo olarak adlandırılan. Şunu ayarlayalım çünkü şu an ona yatırım yapıyoruz. Yani şuna. Şimdi bu pozisyon çok büyük bir ihtimalle kazandı. Çünkü 703 ve 725 aralığındaki bir makas var değerli arkadaşlar. Ve kazancımızı şu an itibariyle %65 olarak geri ödeme şeklinde aldık.
Buraya da bu hesabımıza yansıyacak. Şimdi tekrar bir dönelim. MT4'e bakalım. Alım sinyali var. Burada. Şuradan biraz da küçültelim şöyle. Bir dakikada alım var. Tepede ama bir satış görmüş. 5 dakikada alım sinyaline döndü. Görüyorsunuz. Al nötr durumu devam ediyor. Burada. Euro dolar. Bakın arada değişiyor da şeyler. Nötr nötr oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nötr nötr. Onun için işlem yapmak istemiyorum ona. Güçlü al, güçlü al veriyor bu. Güçlü sat veriyor. Bu taraftaki burada halen aynı. Satış sinyaline dönmüş. Şu. Burada güçlü al diyor ama MT4 satış sinyali olarak gösteriyor şu anda. Onun için bir ikisi tutmadığı için veriler şu an için onu da eliyorum. Aynı şeye mi bakıyoruz? Bir daha bakalım. Pound Amerikan doları. Pound Amerikan doları. Bir de Euro JP'ye bakalım arkadaşlar. Japon yenine. Wow. Çok güzel bir çıkış var. Yani alış var. Görüyorsunuz siz de. Burada da güçlü al var. Peki bakalım ne kadar doğru karar verdik. Onu beraberce şimdi anlayacağız az sonra. Aldı. Yatırımcılar da al demiş. Görüyor musunuz arkadaşlar şurada? Yani alış tercihleri içindeler. MT4 zaten çiçek gibi. Görüyor musunuz? Trendin güzelliğini. Yukarı doğru ve çok güzel moving average'lerin üstünden doğru gitmiş.
Ya arkadaşlar ben işte yolu yordamı göstermeye çalışıyorum. Ve bütün elimdeki araçları da paylaşıyorum. Alttaki linkten bunu edinebilirsiniz. Bunu kimse kimseye kolay kolay vermez. Benim yaptığım sistemin aynısını, şablonumun aynısını veriyorum. Zaten hani eğitim demek istemiyorum da hani bu yöntemi bu şekilde gösteriyorum zaten size. Örnek videolarla bakarak uygulayabilirsiniz rahatlıkla. Başarılı sonuçlar alabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Neden olmasın ki? Neden olmasın ki arkadaşlar? Evet. Trade kapattık ve yine karla kapattık. %70'lik bir ödeme aldık. 8,5 dolar bir ödeme olmuş oldu değerli arkadaşlar. 5848 dolara ulaştı. Aynen devam ediyor burası. Investing.com'a da bakalım bir. Euro Japon yeni neredeydi? Aşağıda mıydı? Nötre düştü. Bir dakikası. Onu bekleyebilirsiniz. Değişiyor çünkü arada. Euro dolar bu ara hiç hareket yok Euro dolarda. Bir dakikası güçlü sat, 5 dakikası nötr veriyor. Nötr ve güçlü al. Neden nötr? Bakalım bir dakikaya. Aslında gayet iyi gözüküyor. Devam ediyorum. Tekrar açılış oldu. Gezindik gezindik. En son Euro Japon yenine karar verdik. Şimdi oradan bakıyoruz. 546'ya 545, 113 saymıyorum, o zaten aynı gidiyor. 546'ya 545 1 puanla şu an kırmızı renk açıkta. Bu bizi hemen endişelendirmesin. Şu an 2 puan. Şu an tekrar 1 puan. Son 8 saniye. 7, 6. Şu an eşit. Baş baş. Ve şu an geçti. Şu an tekrar bağlı mı oldu acaba? Kazandı mı? Kayıp mı etti? En sonunda tabii bekleyeceğiz. Bağlı geldi. Bağlı aynı demek arkadaşlar. Biliyorsunuz yani aynı parayı tekrar alıyorsunuz. Şöyle bakıyorum. Bana göre bir sıkıntı yok.
Bu sefer alacağız. Tekrar işleme açtım, koydum. Az önce bağlı geldi. Bağlı neydi? Yani aynı girdiğiniz fiyata aynı fiyat kapanmış oluyor. Ve ne alacak ne verecek açıkçası. Yani hani aynı parayı tekrar almış oluyorsunuz. Kasanıza tekrar dönüyor diyelim. Ne kar ne zarar olmuş oluyor değerli arkadaşlar. O şekilde bunu bu şekilde görebiliyoruz. Şuradan satış yapabilirsiniz ama ben yaptığım bir şey değil. Hani çok daha düşük fiyattan alıyor ama büyük zararlarla da karşılamış oluyorsunuz. Bazen çıkarmış oluyorsunuz oradan bir parçasını. 5.48, 5.44 son 4 saniye. 3 son anda bir çıkar mı? Hayır, çıkmadı. İlk adımda kaybettik. Şimdi ikinci adımı atacağız. Hemen de atıyorum. Kaybedildi, görüyorsunuz. İlk adımı kaybettik. Maalesef, ama tabi diğer adımlarımız var. Bu adımlarla yola devam etmeye çalışıyoruz. Bir disiplin içerisinde işi götürmeye çalışıyoruz. Arada MT4'e bakıyoruz. Şu içi boş mum, dolu mum biraz düşürdü olayı. Ama toparlayacaktır diye. Çünkü trend yukarı doğru olduğu yemyeşil belli. Toparlayacaktır. Bunda toparlamasa bundan sonrakinde toparlayacaktır. Evet. Görüldüğü üzere son 12 saniyeye girdik. 543, 545 olarak gözükmekte. 2, 1. Yine kaybeden bir pozisyon oldu. Şimdi üçüncü adımı atmak durumunda kaldık. Ve attık değerli arkadaşlar. Üçüncü adımı attık. Artık buradan alsın istiyoruz. Dördüncü adıma kalmasın istiyoruz. Çünkü dördüncü adım riskli olabiliyor. Bir hani sıkıntılı bir anda bir artı bir adıma gitmek zorunda kalabiliyor insan. O da tabii ki hani bakiye yeterli olmayışın olmadığı zaman insanlara sıkıntı yaratıyor elbette. Ama sakinliğimizi koruyup olaya devam ediyoruz. Son saniyeler yaklaştıkça kalp atışımız biraz daha hızlanıyor.
Bakın çok yakın birbirine. Her an her yerde kapanabilir. Şu an bağlı pozisyonda. Şu an almış gözüküyor. Tabii son saniyeyi beklemek lazım. Şu an kazanmış gözüküyor açıkçası. 85 dolar görüyorsunuz yazdı. 5862 dolara ulaştık. Bitmiş pozisyonlardan bunu görebiliriz. Kaç dakika olmuş? 16. Sıkmayayım sizi arkadaşlar. Bir başka videoda nasıl olsa görüşürüz. Alttaki linki takip edebilirsiniz. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.